Ayşe Barım kimdir ve nasıl şöhret oldu? Ayşe Barım, Türkiye'nin önde gelen menajerlik ve iletişim uzmanlarından biridir. Ortaokul ve lise eğitimini English High School for Girls'te tamamladıktan sonra, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuştur. Eğitimini takiben 2 yıl Londra'da çalışmış ve iletişim alanında eğitim almıştır. 1992-2001 yılları arasında medya sektöründe çeşitli pozisyonlarda görev yapmıştır. Kanal D, ATV ve Hürriyet'te Promosyon Direktörlüğü, Akmerkez Reklam ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü, Klan Jeuro RSC'de Müşteri İlişkileri Direktörlüğü, 1 Numara Hers'te Genel Müdür Yardımcılığı ve DMC Genel Müdürlüğü gibi önemli roller üstlenmiştir. 2002 yılında kendi şirketi ID İletişim'i kurmuştur. Bu ajans, Türkiye'nin önde gelen menajerlik, basın ilişkileri ve sanatçı temini hizmetleri sunan kuruluşlarından biridir. ID İletişim, sanatçılara menajerlik hizmeti, basın ilişkileri ve sosyal medya yönetimi sağlamanın yanı sıra, televizyon dizileri ve sinema projeleri için basın danışmanlığı hizmetleri de sunmaktadır. Ayşe Barım, Serenay Sarıkaya gibi birçok ünlü ismin menajerliğini yaparak, Türkiye medya ve sanat dünyasında tanınan bir figür haline gelmiştir. Geniş vizyonu ve deneyimiyle eğlence sektörünün profesyonelleşmesine katkı sağlamaktadır. Son dönemde, Ayşe Barım ve ID İletişim hakkında bazı iddialar ortaya atılmıştır. Bu iddialar arasında, Barım'ın sektördeki diğer isimlerin yükselmesini engellediği ve sadece kendi belirlediği kişilere fırsat tanıdığı öne sürülmüştür. Ayrıca, bazı projelerde belirli oyuncuları dahil etme şartı koştuğu iddiaları da gündeme gelmiştir. Bu iddialar üzerine, ID İletişim'den yapılan açıklamada, söz konusu iddiaların asılsız ve ahlak dışı olduğu belirtilmiş ve yasal işlem başlatıldığı ifade edilmiştir. Medyatilkisi.com sosyal medya hesaplarını takip edin, haberlerden anında haberiniz olsun.